Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçimlere günler kala kamuoyu araştırması yapan şirketler yaptıkları saha araştırmalarını yayınlamaya devam ediyor. Seçime günler kala adayların saha çalışmaları ile daha da netleşen anket sonuçları kararsız seçmenin de azaldığını gösteriyor. Özellikle İstanbul ve Ankara'da sürpriz sonuçlar da çıkabilir. Şimdi sürpriz Ankara, İstanbul ve İzmir anket sonuçlarına geçelim. Yapılan anket sonuçlarına göre başkent Ankara'da Millet İttifakı'nın adayı Mansur Yavaş, rakibi Cumhur İttifakı'nın adayı Mehmet Özhaseki'nin açık ara önünde olduğu görülüyor. Millet İttifakı'nın adayı Mansur Yavaş yüzde elli iki, Cumhur İttifakı'nın adayı Mehmet Özhaseki yüzde kırk beş, aradaki oy farkı yüzde yedi. İstanbul'da ise tanınırlık sorununu gün geçtikçe azaltan Millet İttifakı'nın adayı Ekrem İmamoğlu, rakibi Cumhur İttifakı'nın adayı Binali Yıldırım ile aralarındaki oy farkını kapatarak başa baş bir mücadele içerisinde. Cumhur İttifakı'nın adayı Binali Yıldırım yüzde kırk dört, Millet İttifakı'nın adayı Ekrem İmamoğlu yüzde kırk dört. İstanbul'da kararsız seçmen oranı ise yüzde dokuz, diğer partilerde toplam yüzde üç oranında görünüyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi olan İzmir'de yine Millet İttifakı'nın adayı Tunç Soyer, rakibi Cumhur İttifakı'nın adayı Nihat Zeybekçi'nin açık ara önünde görülüyor. İzmir'de bir değişim yaşanmayacak. Cumhur İttifakı'nın adayı Nihat Zeybekçi yüzde otuz sekiz oy alırken Millet İttifakı'nın adayı Tunç Soyer yüzde elli sekiz bandında. Aradaki fark yüzde yirmi.